Felç söz konusu olabilir. Burun ve kulaktan omurilik sıvısının veya kanın gelmesi baş yaralanmalarında karşılaşılabilir. Göz bebeklerinde büyüklüklerinde farklılıklar oluşur. Sarsıntı, denge kaybı, kulak ve göz çevresinde morluklar görülür arkadaşlar. Ancak hastada hiçbir belirti yoksa bile yüz ve köprücük kemiği yaralanmalarında, tüm düşme vakalarında, trafik kazalarında nedir? Bilinci kapalı hastalarda nedir? Kafa ve omurga yaralanması şeklinde değerlendirilir. Olası bir durum öyle söz konusu olduğunda ya da bir trafik kazasında baş ve omurga yaralanması şeklinde değerlendirilir ve ona göre işlem yapılır. Kafatası ve omurga yaralanmalarında bilinç kontrolü, yaşam bulguları, bilinci açıksa hareket etmemesi sağlanır hastanın. Herhangi bir tehlike söz konusu ise düz pozisyonda sürüklenir. Baş ve boyun gövde ekseni bozulmamalıdır. Omurga yaralanmalarında nedir? Hastayı kurtaralım derken felç etme ihtimalimiz vardır. Yardım geldiğinde sedyeye baş ve boyun gövdenin ekseni bozulmadan düz bir şekilde sedyeye yatırılması ve sevk edilmesi gerekir. Hasta kesinlikle yalnız bırakılmamalıdır arkadaşlar. Kapalı ve açık göğüs yaralanmalarında soru olarak karşımıza geliyor. İşte hastalar nasıl oturtulmalıdır? İşte göğüs yaralanmasında, karın yaralanmasında hastalar nasıl oturtularak sevk edilir? Ya da işte nasıl oturtulmalıdır, nasıl müdahale edilmelidir şeklinde. Herhangi bir çarpma etkisiyle kesici ya da delici cisim göğüse zarar vermesiyle oluşan yaralanmalara kapalı ve açık göğüs yaralanmaları diyoruz. Göğüs yaralanmaları sonucunda şiddetli öksürük, nefeste düzensizlik, kaburga kemiklerinin zarar görmesi, akciğer ve kaburgalar arasında hava veya kan birikmesi, akciğer kanamaları görülebilir. Göğüs yaralanmaları açık veya kapalı göğüs yaralanmaları olarak bize ikiye ayrılır. Kapalı göğüs yaralanmalarında üstteki deri dokusu sağlamdır. Ancak vurma, çarpma veya çeşitli darbe sonucunda deri alt dokusunda hasar nedeniyle morarma, ağrı, hatta kaburga kemiklerinde neymiş? Kırıklar ve akciğerde yırtılma ve yaralanmalar görülebilirmiş arkadaşlar. Açık göğüs yaralanmalarında delici veya kesici cisimle Kaburga kemiği kırıklarının uçlarının göğüsten neye? Göğüs duvarını delmesiyle meydana gelen yaralanmalar açık göğüs yaralanmalarıdır. Açık göğüs yaralanmalarında göğüse dışarıdan hava girmesi akciğerleri ne yapıyor? Akciğerler biliyorsunuz süngerimsi böyle yapılara sahiptir değil mi? Onlar o dışarıdan hava girmesiyle akciğer ne yapıyor? Büzüşüyor. Dolayısıyla yeterli oksijen ya da yeterli solunum olmadığı için ne yapıyor? Hastanın yeterli oksijenle beslenmesini engelliyor. Onun için ne yapılmak gerekiyor? Hastanın nefes alma kapasitesini azalttığı için vücudun gerekli olan yeterli solunumu yapamıyor. O zaman ne yapıyoruz? O kısım, akciğerdeki o kısım, hani streç filmler kullanıyorsunuz ya, o kısımların sarılması gerekiyor. Yani dışarıdan akciğere hava girmesinin engellenmesi sağlanıyor ki akciğer yeterli ebatta kalabilsin, küçülmesin ki yeterli oksijeni alabilsin. Bilinç kontrolü ve yaşamsal bulguları ABC'si değerlendiriliyor. Üzerine poşet sarılmış bir bezle kapatılıyor. Nedir işte o kısım kapatılıyor ki dışarıdan hava girmesin. Nefes alırken yaraya hava girmesini engellemek, nefes verirken dışarıya çıkmasını sağlamak için yara üzerine konan bezin bir ucu ne yapılıyor? Açık bırakılıyor. Bilinci açık ise yarı oturur pozisyonda. Nasıl? Yarı oturur pozisyonda vaziyette oturtulur. Ağızdan kesinlikle bir şey verilmez. Yaşamsal bulguları sık sık kontrol edilmek suretiyle batan cisim varsa çıkartılmaz arkadaşlar. En yakın sağlık kuruluşuna sevk edilir. Kırıklarda darbe sonucu kemik bütünlüğünün bozulmasına kırık diyoruz arkadaşlar. Yani darbe sonucu ya da kendiliğinden oluşabilen kemik bütünlüğünün bozulmasına kırık diyoruz. Kırıklar kapalı, hani kanamalardaki gibi kapalı ya da açık olan kırıklar. Kapalı kırıklar deriden dışarıya çıkmamıştır. Herhangi bir zarar vermemektedir. Deriye herhangi bir zarar vermemiştir. Açık kırıklar ise kemiklerin derinin dışına çıktığı yaralardır. Enfeksiyon ve dış kanama olasılığı yüksek olan kırık biçimleridir. Hareket ile artan ağrı, şekil bozukluğu, şişme ve hareket kaybı, ödem ve kanamalar kırık belirtileridir arkadaşlar. Kırığın yol açtığı olumsuz durumlar, damar, sinir, kaslarda yaralanma ve sıkışma, kanamaya bağlı şok, açık kırıklarda enfeksiyon riski görülebilir. Kırıklarda ilk yardım, Yaşamı tehdit eden başka yaralanma varsa öncelik onlara verilir. Yani solunumu durmuş birisi var ise nedir? Öncelik solunumu duran birisine verilir. Kırık yaralanmaları biliyorsunuz ki solunumu duran, kalbi duranlardan sonra gelen ilk yardım uygulanması gereken hasta ya da yaralılardır. Hasta ya da yaralı, kırığı olan hasta yaralılar mümkün mertebe hareket ettirilmez. Ani hareketlerden kaçınılır, kemik düzeltilmeye çalışılmaz. Yani ne yapıyoruz? Düzeltmeye, yerine oturtmaya çalışmıyoruz. Olduğu gibi ne yapmamız lazım? Sabitlememiz lazım. Açık kırık varsa tespitten önce temiz bir bezle kapatılır. Sargı yaparken parmaklar dışarıdan görülecek şekilde sargı yapılır. Kırık bölgede sık sık nabız, deri rengi ve ısısı kontrol edilir. Tespit edilen bölge yukarıda tutularak dinlenmeye alınır ve ilk yardım servisinden yardım istenir. Aynen o şekilde nedir? Kırık olan bölge bir üst bölgedeki alacak şekilde atelle tespit edilir. Olduğu gibi nasıl bulduysak o şekilde tespit ediyoruz. Bu karton parçasıyla olabilir, bir tahta parçasıyla olabilir. Hastaya zarar vermeden sert bir cisimle tespit edilir, sabitlenir ve o şekilde sağlık kuruluşuna sevk edilir. Kolda ve dirsekteki kırıklarda ne yapılıyor? Kol düzgün ve gergin bir vaziyette tutulur. Yumuşak malzemeyle sarılı bir tespit malzemesi koltuk altından avuç içine kadar, yani koltuk altından avuç içine gelecek şekilde tespit edilebilir. Dirseğin üstünde veya altında konan iki büyük şeritle gövdeye ne yapılıyor? Koltuk altından avuç içine kadar düz bir tahta parçası ya da kartonla neyse sabit ettikten sonra nereye sarıyoruz? Gövdeye sarıyoruz ki hareketini engelliyoruz. Kol bükülmüş durumda bulunduysa bir kol askısı veya desteğiyle tespit edilir ve o şekilde sağlık kuruluşuna ne yapılır? Bu şekilde bulduysak işte kol bükülü bir vaziyetteyse yine dirsekten atelle omuzdan dirseğe kadar ve boyuna asmak suretiyle hastayı en yakın sağlık kuruluşuna sevk edilmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Çıkıklar eklem yüzeyinin kalıcı olarak ayrılmasıyla kendiliğinden normal konumuna dönmez arkadaşlar. Yani eklem yüzeyleri birbirinden ayrılmasıyla oluşan durumlara çıkık diyoruz ve kendiliğinden düzelmez. Çıkığın belirtileri yoğun ağrı, şişlik ve kızarıklık ve işlev kaybı, yani hareket kaybı oluşur. Eklem aynen bulunduğu gibi, yine söyledim, kırıkta da söylüyorum, çıkıkta da aynısını tekrarlıyoruz. Eklem bulunduğu gibi tespit edilir. Olduğu gibi sarılır.
Yerine oturtmaya çalışılmaz. Sorudur. Soru olarak karşınıza çıkar. Ağızdan bir şey verilmez. Bölgede nabız, deri rengi ve ısısı kontrol edilerek ilk yardım kuruluşuna sevki sağlanır. Burkulmalar, eklem yerlerinin birbirine bağlayan bağların zedelenmesiyle oluşan, zorlama sonucu oluşan durumlara burkulma diyoruz. Burkulan bölgede şişlik, kızarıklık, şişlik ve işlev kaybolur. İlk yardımı nasıl yapılıyor? Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklem tespit edilir. Şişliği azaltmak için bölge yukarıya kaldırılır. Kalp seviyesinden yukarıya kaldırıyoruz ki kan akışı oraya biraz daha zayıf gitsin ve o bölgede şişlik olmasın. Erken dönemde soğuk pres uygulaması yapılır. Hareket ettirilmez. İşte kırıklarda, çıkıklarda ya da bu burkulmalarda oluşabilecek şişlikleri göz önünde bulundurarak varsa yüzüktür, bileziktir, bilekliktir, bunlar ne yapılır? Çıkartılması gerekir ki o kısımda şiştiği zaman ne yapmasın? Orayı boğmasın, orayı sıkmasın. Efendim? Bilinç bozuklukları beynin normal faaliyetlerinde bir aksama sebebiyle uyku halinden başlayarak hiçbir uyarıya cevap vermeme haline bilinç kaybı diyoruz. Bilincin kısmen veya tamamen kaybolma halidir. Ne yapıyorduk ilk yardımı da işte hastanın ilk evvela neyini kontrol ediyorduk? Bilincini kontrol ediyorduk. Omuzlarına dokunarak sarsıntılara ya da sesli uyarılara cevap verip vermediğini, bilincini kontrol ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz diye omuzundan sarsmak suretiyle, dokunmak suretiyle hastanın temasla uyarılara cevap verip vermediğine ya da sesli uyarılara cevap verip vermediğine bakıyoruz. Bayılma kısa süreli yüzeysel bilinç kaybına bayılma diyoruz. Beyne giden kan akışının yavaşlaması sonucu oluşur. Yani nedir? Kısa bir yavaşlamayla ya da azalmayla beyne giden bayılmalar meydana geliyor. Korku, aşırı heyecan, sıcak, kapalı ortamlar, kirli hava ve kan şekerinin düşmesi gibi nedenlerle bunlar ortaya çıkıyor. Bayılma belirtileri baş dönmesi, baygınlık, bacaklarda uyuşma, düşme, bilinçte bulanıklık, yüzde solgunluk, üşüme, terleme, hızlı ve zayıf nabız. Bayılmada ilk yardım, işte hasta ne yapıyordu? Şok pozisyonu veriliyordu. Ne yapılıyor? Ayakları 30-40 santim yukarıya gelecek şekilde yukarıya kaldırılmak suretiyle sıkan giysiler gevşetilerek kusma varsa yan başını ne yapıyoruz? Yan tarafa çeviriyoruz ki olası kusmadan dolayı solunumun ağzın soluk borusuna, kusmanın soluk borusuna kaçmasını engelliyoruz. Etraftaki meraklılar Uzaklaştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Koma. Arkadaşlar komanın bayılmayla arasındaki en büyük fark ya da tespit edilmesi idrar kaçırma olayıdır. Komaya girmiş birisinde idrar kaçırma oluşur. Tamam mı? Bayılmayla arasındaki fark, tamam mı? Ayırt edici en önemli fark idrar kaçırmadır. Ve altına idrar kaçırma gibi bir durum söz konusu varsa hasta komaya girmiştir. Koma, yutkunma ve öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen hiçbir uyarıya karşı tepki verilmemesi haline. Ne yaptık? Hastanın biraz evvel dokunuyorduk ya omuzlarına, nasılsın, iyi misin diye soruyorduk. İşte herhangi dışarıdan gelen hiçbir uyarıcıya tepki vermiyor. Komanın nedenleri düşme, darbe, kafa travmaları, zehirlenmeler, alkol, uyuşturucu ve şeker hastalığı, havale gibi sebepleri vardır. Yutkunma ve öksürük gibi tepkilerin kaybolması, sese cevap verememe, idrar kaçırma, bilinçsizlik ve uyku hali nedir? İlk yardımı komada hastanın ABC'sini değerlendiriyoruz. Koma pozisyonu veriyoruz. Koma pozisyonu arkadaşlar gördüğünüz gibi kolun birisi yukarıda, diğer eli başının altına gelecek şekilde dizin birisi nedir? Karna doğru çekilmiş pozisyon koma pozisyonu. Bu pozisyon koma pozisyonu. Hani bilmiyorum, çok fazla bilgiye sahip değilim ama herhalde en rahat pozisyonlardan bir tanesidir. Genelde cenin pozisyonunda mı diyorlar bunlar? Anne karnında bebeklerinde almış oldukları pozisyon işte bu koma pozisyonuymuş. Sağlıkçı arkadaşlar öyle diyor.
Doğru hocam. Peki bu pozisyona getirmeli mesela?
Koma pozisyonuna getirdiğiniz zaman hasta bir defa ne yapıyor? Olası şimdi bilinç kapalı. Hiçbir uyarıya cevap vermiyor. Ne yaptı? Kusma gibi bir durum söz konusuysa ağızdaki kusma solunumu ne yapıyor? Tıkatıyor. Ölmesine sebebiyet veriyor. Hasta bu pozisyona getirilerek sık sık nabızı ve solunumu kontrol ederek ilk yardım yapabileceği, ilk yardımcının yapabileceği bu. Yardım gelinceye kadar ne yapıyoruz? Hastanın solunumunu ve nabzını sık sık kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Hocam peki şey omuriliğinde ya da boynunda
Arkadaşlar omurilik zedelenmelerinde hastalara mümkün mertebe dokunmamaya çalışılması.
o zaman nasıl getirmeli
Yani o zaman getirmeyeceksin. Omuriliğinde bir şey varsa hastanın hayatını kurtarayım derken bir sonraki pozisyonda nefes bilinci kapalıysa ne yapma? Baş çene pozisyonunu veriyorsun. O şekilde kalıyor hastamız ve sürekli başını yana çeviriyorsun. Hastayı o şekilde sırt üstü bir şekilde beklettiriyorsun ve solunumunu ve nabzını sürekli kontrol altında tutmak suretiyle durumun kötüleşmesini engellemeye çalışıyorsun. En uygun pozisyon neyse ilk yardımcının yapması gereken nedir? Hastanın durumunun kötüye gitmesini engellemek. Biz hastanın durumunun kötüye gitmesini engellerken bundan sonraki yaşamını Kötürüm olarak yaşamasını engellememiz lazım. Pozisyonumuz neyse onu veriyoruz hastaya da yaralıya. İlk yardım gelinceye kadar yanında bekleniliyor. Havalede sinir sistemi merkezindeki bir değişiklikle oluşan tahribat yüzeyinde beyninde meydana gelen elektriksel boşalma, yani beyne bir elektrikle ilgili boşalma var. Beyin yaralanmaları, beyin enfeksiyonları, yüksek ateş, bazı hastalıklar havaleye sebebiyet verebiliyor. Ateş nedeniyle oluşan havaleler ve sara krizleri, epilepsi krizleri, havale çeşitleri. Epilepside olayla ilgili güvenlik önlemleri alınıyor. İlk yardımcı biliyorsunuz ilk önce kendi güvenliğini ve ortamın güvenliğini sağlıyor. Krizi kendi sürecine bırakıyoruz. Epilepsi hastalarına kesinlikle ne yapmıyoruz? Müdahale etmiyoruz ama başında bekliyoruz. Kendisini yaralamaması için gerekli güvenlik tedbirlerini alıyoruz. Nedir? İşte hasta düşüyorsa, epilepsi hastası düşüyorsa başını bir yere çarpmasını engellemek için müdahale ediyoruz. Ama krizin kendiliğinden geçmesini beklemek durumundayız. Tıbbi yardım isteniliyor. Kilitlenmiş çene açılmaya çalışılmamalıdır. O anda nedir? Bilinç gitmiştir kişide. Ne yapar? Parmağınızı ya da elinizi kopartabilir. Hasta nedir? Krizde kendisini titretirken onun titremesini engellemek gibi bir durumu yok. O şekilde hastayı kendi haline bırakıyoruz. Sadece kendisine zarar vermesini engelleyeceğiz. Ne yapacağız? İşte düşüyorsa bir yere çarpmasını ya da başını vurmasını engelleyeceğiz. Yerde ilk yardım kuruluşuna haber verip sürecin kendisini tamamlamasını bekliyoruz. Kan şekeri düşüklüğü herhangi bir nedenle vücuttaki glikoz eksikliğinin ortaya çıkmasıyla oluşur. Şeker hastalığı, uzun egzersizler, uzun süre aç kalma, bağırsak ameliyatı geçirenlerde yemek sonrası kan şekeri düşebiliyor arkadaşlar. Belirtileri korku, terleme, hızlı nabız, titreme, acıkma, yorgunluk ve bulantıdır. İlk yardımı hastanın ABC'si değerlendiriliyor. Bilinci yerindeyse ve kusmuyorsa ağızdan şekerli ya da şekerli içecekler veriliyor. 15-20 dakikada belirtiler geçmiyorsa sağlık kuruluşuna gitmesi için yardım çağrılıyor. Belirtilerde fazla şekerden meydana gelmişse fazla şekerin bir zararı olmaz diyor uzmanlar. Hastanın bilinci yerinde değilse koma pozisyonu verilerek ne yapılıyor? İlk yardımcının ambulansın gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Göğüste kuvvetli ağrı, Göğüste kuvvetli ağrı kalp spazmı ya da kalp krizi belirtileridir. Kalp spazmı, sıkıntı ve nefes darlığı, göğüsün ortasından başlayarak kol, boyun ve sırt çeneye doğru yayılan ağrı, fiziksel zorlanma, heyecan, üzüntü, fazla yemek yemeyle gelir. Kısa sürelidir. 5-10 dakika sürer. İstirahat halinde geçmesi beklenir. Eğer ki geçmiyorsa o zaman kalp krizinden şüphelenilir arkadaşlar. Nefes alıp vermekle ağrının şiddeti değişmez. Kalp krizi ciddi ölüm korkusu ve yoğun sıkıntı vardır. Terleme, mide bulantısı, kusma, ağrı sıklıkla kravat bölgesinde, yani göğsün ortasında bir ağrı vardır. Omuzlarda, boyuna, çeneye ve sol kola yayılır. Süre ve yoğunluğu bakımından spazma göre daha şiddetli ve uzun sürelidir. Ağrı hazımsızlık, gaz sancısı veya kas ağrısı şeklindedir. Nefes alıp vermekle ağrının şekli ve şiddeti yine kalp krizinde de değişmiyor arkadaşlar. Göğüs ağrısında ilk yardım hastanın ABC'si değerlendiriliyor, yaşamsal bulgular değerlendiriliyor. Hemen istirahate alınmak suretiyle yarı oturur pozisyona getirilip sakinleştiriliyor. Kullandığı ilaçlar varsa almasına yardım ediyoruz. İlk yardım istenerek 112'nin gelmesi bekleniyor. Yol boyunca yaşamsal bulguları izleniyor. Hasta ve yaralıların taşınmasıyla ilgili genel kurallar, işte olağanüstü bir tehlike söz konusu değilse yaralıların yerlerini değiştirmemeli, dokunulmamalıdır. Yani bir yangın tehlikesi, bir patlama tehlikesi, olası bir tekrardan bir trafik kazasına olma tehlikesi gibi durumlar söz konusu değilse ne yapmıyoruz? Hastalara bulundukları yerlerden taşımamaya dikkat ediyoruz. Yakın mesafede hasta ve yaralılara yakın mesafede çalışmalıyız. Sırt gerginliğini korumak için dizler ve kalçalar bükülmeli. Yani hasta ve yaralıyı taşırken ne yapıyoruz? Bir şey kaldırırken bile ne yapmanız gerekiyor? Böyle birden değil, ne yapıyoruz? Dizlerin üzerine çökmek suretiyle ağırlık kalçaya verilerek kalkamak suretiyle bel sağlığınız için bu normal günlük yaşantınızda da uygulanması gereken bir durum arkadaşlar. Yavaş ve düzgün adımlarla yürünmesi gerekiyor. Mümkün olduğunca az hareket ettirilmeli. Yine baş, boyun ve gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranmalı. Tüm hareketler için nedir? İşte komutla kaldırıyoruz, yürüyoruz şeklinde komutlar verilmeli. O şekilde hareket edilmeli. Çekmek suretiyle hastayı bulunduğu yerden alıyoruz. Koltuk altından tutarak İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma, tezkereci yöntemiyle işte birisi koltuk altlarından, diğerleri de diz kapağından tutmak suretiyle iki kişiyle yapılan taşımalar. Sırtta taşıma bilinci kapalı hastalarda uygulanmaz. Neden? Çünkü sandalyeye koyduğunuz hastanın bilinci yok. Sandalyeye koyduktan sonra direkt aşağıya düşürebilirsiniz. Kucakta taşıyan işte taşıma yöntemi kalçasında ve diz kapaklarından ve belinden tutmak suretiyle, sırtta taşırken de hastanın sizi önden arkadan kavrayabilmesi, kucaklayabilmesi lazım. Bunun için bunlar da omuzdan destek vererek taşıma. Altın beşik yöntemiyle ne yapıyoruz? Altın beşik yöntemiyle biz bir bileğimizi tuttuğumuzda diğer taşımacının bileğini tutmak suretiyle o da bizim diğer bu taraftan tutarak altın beşik yöntemi dediğimiz yöntemle taşıma yine bilinci açık olan hastalarda oluyor. Araç içerisinden yaralıyı taşıma. Arkadaşlar, rentek manevrası dediğimiz, şimdiye kadar bir Heimlich manevrasını öğrendik. Rentek manevrası ile Heimlich manevrası birbirine karıştırıyor. Acaba hangisi araç içinden çıkartma, hangisi neydi Heimlich manevrası? Tam tıkanmada uygulanan yabancı cismin çıkarılmasıydı, değil mi? Rentek manevrası biliyorsunuz ki araç kiralayan firmalar var, değil mi? Ne? Rentekar. Rentekar dediğimizde ne kiralıyoruz? Araç kiralıyoruz. Rentek araçtan hastanın çıkartılması o zaman. Tamam mı? Aklınızda o şekilde kalsın. Araç kiralama firmaları ne yazıyor? İşte rentekar diyor, değil mi? O zaman rentek manevrası da o araçtan hasta ya da yaralının çıkartılması. Hasta ve yaralı araçtan çıkartılırken ayakların pedallara sıkışıp sıkışmadığını, emniyet kemerinin çözülüp çözülmediğini. Yani ne yapıyoruz? Ayaklarını kontrol ediyoruz. Ayakları pedallara sıkışmış birini ne kadar çekerseniz çekin çıkar mı? Çıkmaz. Dolayısıyla ayakları pedallara sıkışmamış olması lazım. Emniyet kemerini çözüyoruz. Ne yapıyoruz? Bir elimizi kendimizden tarafta dış kapının olduğu bulunduğu kısımda koltuk altından tutarak ne yapıyoruz? Çeneden hastayı, yaralıyı kavruyoruz. Diğer elimizde de o bizden taraftaki elini ne yaptık? Tutmak suretiyle gövdemizi nereye getirdik? Hastanın baş boyun eksenini düz bir şekilde hastayı çıkartacağız. Ne yapıyoruz? Biz hastaya şu şekilde yaklaştık. Hasta burada oturuyor. Ne yapıyoruz? Elimizi Koltuk altından uzattık. Çenesini kavradık. Diğer elimizle ne yapıyoruz? Diğer elini koltuk altından geçmek suretiyle bu elini kavradık ve gövdemizin yarısını nereye verdik? Hastaya verdik. Baş, boyun neremizde? Omuzumuzda, değil mi? Bu ekseni düz bir şekilde hastayı ne yapıyoruz? Direkt araçtan dışarıya çıkartıyoruz. Yavaşça yere veya sedyeye yatırmak suretiyle hastayı olay yerinden en yakın sağlık kuruluşuna sevkini sağlıyoruz arkadaşlar. Rentek manevrasını anladık mı? Hemlik manevrasıyla rentek manevrasını karıştırmıyoruz. Hemlik manevrası tıkanıklıklarda hastanın boğazından yabancı cisimlerin çıkartılması, rentek manevrası ise hasta ya da yaralının araç içerisinden çıkarılmasıdır. Solunumun durması, bu durum ne zaman uyguluyor? İşte solunumun durması, yangın tehlikesi, patlama gibi bir ihtimal varsa, aracın devrilmesi gibi bir ihtimal varsa hasta ya da yaralıyı araçtan çıkartıyoruz. Herhangi bir hayati tehlike durumu söz konusu ya da böyle olağanüstü bir durum söz konusu değilse, solunum durması yok ise, hastanın bilinci açık ise ne yapıyoruz? İlk yardım kuruluşlarından gelecek olan görevleri bekliyoruz. Sık sık kontrol ediyoruz. Sedye ile taşıma. Arkadaşlar battaniye, çarşaf veya benzeri maddelere sarılamak suretiyle düşmesini önlemek için sedyeye bağlanıyor. Başı gidiş yönünde olmalı. Yani hastanın başı gittiğimiz istikamette olmalı. Sedye daima nedir? Yatay pozisyonda. Öndeki ilk yardımcı sağ, arkadaki ilk yardımcı ise sol ayakla yürümeye başlamalı. Nedir? Fizik kurallarına aykırı değil mi? İşte ne yapıyoruz? Elimizi atarken hem sağ ayağımızı hem sağ elimizi atabiliyor muyuz? Dolayısıyla ne yapıyoruz? Sağ ayağımızı attığımızda sol elimiz, sol ayağımızı attığımızda sağ elimiz ileri geri hareket ediyor. Adımı tamamlayabilmek için öndeki ilk yardımcı ne yapacak? Sağ ayakla yürümeye başlayacak. Arkadaki ilk yardımcı ise sol ayakla yürümeye başlayacak ki normal bir kişi yürüyormuş gibi oluşabilsin durum. Onun için sedye daima hareketlerini yönlendiren ve sorumlu olan kişi komut vermelidir. Güçlü olan ilk yardımcı hastanın baş kısmında bulunmalı. Neden? Ağırlık hastanın nedir? Ön tarafında olduğundan dolayı güçlü olan ön tarafta olmalı.